Domatesli antrikot yapıyoruz efendim.
Evet evet, güzel bir antrikot.
Domatesli antrikot için gerekli malzemeler beş yüz gram antrikot, bir adet domates, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç dört adet sivri biber ve tuza ihtiyacımız olacak. Ee, bu da çok pratik bir tariftir ve özellikle bayramlarda olmazsa olmaz diyebiliriz yani.
Çok basit.
Orada kesme bence, et tahtası ya Serpil'im o.
Yok, bu tarafa alacağım zaten.
Heh, oradan.
Yok yok, onu da istemiyorum. Soyacağım sadece zaten. Hı hı.
Ha, tamam. Tamam.
Sağ ol canım benim.
Şey yapmasınlar.
Nermin Hanım bakın ne güzel
Vallahi pembeleşti. Oh mis mis.
kızarmaya başladı.
Kendin mi istedin bu mesleğe girmeyi Semra?
Ben <laughs> vardı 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 vardı.
Böyle bir hevesin var mıydı ya da ailede olan? Heh, aileden mi geliyor yoksa?
Hayır hayır hayır.
Yok.
Yani ailemde kasap yok.
Heh.
Herkes masa başı işlerde. Biz on bir kardeşiz zaten.
Tamam.
O on birin onu normal, o bir farklı olan bir benim. Ee, ben severek yapıyorum.
Her zaman böyle ailede bir tane çıkar.
Aynı. Çıkıyor, çıkıyor.
Nerelisin?
Ardahan.
Ardahan.
Ardahan Göleliyim.
Selam olsun Ardahan'a.
Vallahi bizim orada e, hayvancılık,
Nasıl gelişti durum? Birinden mi özendin? Bir ışık mı? Yani şimdi ben sabah uyandım, hadi ben kasap olacağım. Böyle bir şey olmaz yani. Yani bu nereden içinde böyle bir şey? Yani heh.
yani şöyle çocukluktan gelme bir şey. Yani çocukluktan e, doğulan bir ilgiydi. E, zaten bir ilgiyle sürekli eskiden çocuklar top oynamaya giderdi. Ben kasaba giderdim, o kasabı izlerdim. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Evden öyle kaçardım yani.
Güzel. Güzel. <laughs>
Velhasıl e, çok eskiden çok
Kasapta demiyorlar mı? Kızım niye geldin sen gene buraya?
vallahi alışmışlardı artık.
<laughs> Çok güzel.
Ben de aman böyle bir yardım edeyim. Boyum da yetmiyor. Kasalardan böyle destek alarak bir şekilde kendimi sevdirdim.
Harikasın ya. Yalnız ekrandaki görüntü, e, ekrana gözüm kaydı. Çok güzel ya. Renge bakar mısınız efendim?
Muhteşem gel.
Yani of diyorum yani. Semrah bu işi biliyorsun.
Lokum.
Sonra diyorsun öyle küçüklükten gelen bir...
Başladı. Evet, bir artık tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki aile kızdı mı? Hani ne kasabı kızın falan. Ha, ne dediler?
Yani çünkü e, kız çocuğusunuz ve sürekli elin kesiliyor, parmakların kesiliyor.
Ha.
Yara bandı, yani bir peçete selpak, selpak gibi sürekli cebinde.
Yetişmiyor.
E, e, haliyle aile kızıyor. Bugün bırakır, yarın bırakır derken
<laughs>
Meslek haline getirdin.
artık beni, aynen beni bıraktılar artık. Beni bende bıraktılar.
Şimdi ne diyorlar?
Ya şimdi gurur duyuyorlar tabii. Yani çünkü bu e, istikrar, bu kararlılık küçüklükten geldiği için tebrik ediyorlar.
Mutlular değil mi? Ya.
Şu anda desteklerini esirgemiyorlar.
Yani neymiş efendim, çocukların arkasında duracaksınız. Sahip olmak istedikleri mesleği de yapacak bir şey yok. Ee, kendi hayallerimiz değil, onların hayalleri sonuç olarak.
Tabii ki. Tabii.
Anne baba olarak da arkalarında durmak zorundayız.
Kesinlikle.
Vallahi ekrandaki tablo şu an beni benden alıyor Semrah. Vallahi yaptım, biliyorum bu işi kız.
Beni de, beni de bunun bir de sonunu düşünelim. Bir de sonunu düşünelim. Şimdi e, Nermin Hanım, yağa baktık.
Efendim.
E, salça artık yağın içerisinde.
Nermin'cim diyebilirsin bu arada. Biz seninle dostuz, unutma.
Evet öyle. Şimdi programda şey yaptık.
<laughs>
E, şimdi artık yanmaya başladığı için salça da yanmaya başladı. Kıvamına gelmiş demektir bu.
Şimdi yağın rengi gözüküyor şu an bariz ekranda efendim. Rengi döndü yağın.
Evet.
Ee, bu aşamada su mu koyacağız Semra'm?
Evet şimdi şöyle bakın bakın bak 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 bakın.
Döndüre döndüre ara ara. Aman yarabbim. Vallahi mis gibi koktu. Efsane ötesi bir tablo şu an.
Sıcak suyu alabilir miyim sadece?
Bugün ete doyacağımız bir gün.
Tam Kurban Bayramı havası. Sıcak, dikkat etme.
Tam Kurban Bayramı öncesi Arife gibi, Arife programı gibi oldu.
Tamam.
Şimdi efendim eti, kuzu kolumuzu önlü arkalı
Ne istiyorsun?
Hadi bakalım. Şimdi
salçalayarak ya, güzelce kızarttık. Şimdi suyu
Nermin kay.
Nermin'ciğim Bismillahirrahmanirrahim.
veriyoruz. Bakın bu aşama önemli. Oo. Of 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 of.
Uhu. Kayboldu.
Of of of.
<laughs>
Yanıyor yanmakta olan.
Dumanların içinde görebiliyor musunuz? Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes bir şov var şu an. Gerçekten harika.
Gördük değil mi?
Şu an e, fokurdamayı görüyorsunuz.
Vallahi.
Lezzetlerin e, üst seviyeye çıktığı tablo ve görüntü. Allah harikasın.
Şimdi içi bunun pişecek mi, çiğ mi kalacak sorusunun cevabı geldi.
Heh, heh, ben.
Şimdi ne yapıyoruz? Ağzını kapatacağız.
Oh.
Biz bunu bir saat on beş dakika e, minimum, e, maksimum bir, bir buçuk saat pişmeye bırakıyoruz.
Harika. Tamam.
Bu tamamdır.
Anlaşalım, bir buçuk saat pişiriyoruz.
Evet. Bu tamamdır.
Semra bir saat on beş dakika, ben bir buçuk saat dedim. Ortada buluştuk. Bir saat yirmi beş dakika.
Ee, tamam. Nermin'cim bir şey daha söylüyorum. Ee, bunun suyuyla da ne yapacağız? Değerlendireceğiz.
Hı.
Bunun suyunu, suyunu alacağız.
Tamam.
İç pilavı yapacağız.
Aa, suyuyla da iç pilavımızı yapacağız.
Evet.
Tamam.
Evet.
Çok güzel.
Kapatıyorum.
Şimdi geçelim ikinci tarifimize.
Kapatıyoruz. Şimdi
Şimdi domatesli antrikot dedik.
evet.
Etin ne kısmı kullanılır?
Tavayı koyalım, ısıtalım.
Hangi kısmı kullanılır?
Hangi tavanın canım? Seninkilerin mi bunlardan mı?
Ee, şunları şunu alalım. Evet.
E, etin hangi kısmını kullanacağız?
Antrikot dediğimiz e, büyükbaş hayvan e, antrikotun.
Heh. Alalım, gösterelim hemen tatlım.
Ben hemen getiriyorum, hemen getiriyorum.
Hem anlatalım hem yapalım ki pişsin yemeklerimiz.
Evet, evet, evet.
Ha, tavalarımız sığdıracağız.
Geldi. Allah'tan ocağımız büyük. Bir de küçük olaydı.
İşte biz
Dur Semra, geliyorum.
Tamam, süpersin Serpil'im.
Heh.
Şimdi aldık. Bu kısım ne kısmı?
bu antrikot, bu e, büyükbaş dananın sırt kısmı, e, boyun gerdan kısmından hemen sonra başlayan kısmı.
Hmm, sırt kısmı. Sırt kısmı lezzetli olurmuş, öyle derler.
Evet. En lezzetli tarafı, aynı.
En lezzetli yeri şurası böyle. Orta yağlı.
Evet.
Allah güzel.
İnşallah.
Ama şimdi biz kesiyoruz ya.
Evet.
Geliyor et parçalanmış halde. Biz onu bilemiyoruz hangi yeri antrikot, hangi yeri Kol. Nasıl anlayacaklar?
Bunun için e, ne yapacağız?
Heh.
İyi bir kasabımız olacak. Ben her zaman söylüyorum.
Hmm.
Kasap çok önemli.
Kasaplar da uğraşmak istemiyor. Kurban Bayramı sabahı bir kıyma çektiremiyorum. Buradan kasaplara selam olsun. Bize kötü davranmayın. Bir kıyma çektireceğiz alt tarafı diyor.
<laughs> Yok hayır, yok yok.
Sen de böyle yapıyorsun kız.
Benim e, ka- yani kasap olarak tabii ya, ben her zaman diyorum.
Sana geleyim olmadı. Sen yap benim kıymamı. <laughs> Yerim seni.
Ben her zaman diyorum. Şimdi e, antrikotu bu değişik bir şey olacak.
Ha.
Normalde antrikotu hep ızgarada vesaire şey yaparız ya.
Ah ne güzel kesiyor. İncecik.
Bunu ince keseceğiz. Bunun özelliği e, bu olacak.
Bak. Evet, ince olmasıdır.
Ay mermer deseni gibi içi var ya, ne lezzetlidir.
Şey gibi e, neydi? Yiyoruz ya, pastırma gibi.
Mozaik, mozaik dedi.
Ha.
Ha, zaten pastırma bundan yapılıyor.
Vallahi. Değil mi?
Tabii tabii çemeni buna dışına kaplatılıyor.
Hmm. Bu yüzden lezzetli oluyor.
Evet.
Kuzu sırt.
Şimdi biz tavamıza bu kadar yetecektir.
Şimdi bunu nasıl pişireceğiz? Önemli olan bu. Kaç saat dinlendireceğiz?
Şimdi
Mesela bunu yeni kestik diyelim. Kaç saat bekleyeceğiz?
bunu e, normal dolapta e, tabii do- dinlendirme teknikleri de çok önemli.
Hı.
Mesela e, bu etin dinlenmiş süresi şu yirmi gündür dışarıda bekletilmiş bir et. Tam kıvamına gelmiş.
yirmi gün bak.
Evet.
Hı.
Normalde bu ölüm sertliği dediğimiz hani e, etin tamamen kendisini bırakma anı yirmi bir gündür.
Hı.
Ama tabii bunu yine bilir kişiler yapacak. Yani bunu evde ben yapayım derseniz hani biraz eti şey yapar.
Olmaz, yapamayız. Eti de mundar ederiz.
Evet, yani bu da yirmi günlük bir dinlenmiş bir e, antrikotumuz.
Hı hı.
Ee, evdekiler ne yapacak? Hani dananın sırtını ola ki güzel bir kasaba denk geldi. Kasaba rica etti. Hani bana bifteğin antrikotunu ayır dedi. Güzel bir kıyak yaptı. Ee, bu eti ne yapacak? Dolapta aşağıda ilk önce yaklaşık böyle bir beş gün altı gün çevire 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 çevire.
Hı hı. Dinlen.
Yani böyle bu şekilde e, şey yaparaktan.
Dinlen. Hı hı. Bir yandan da yapalım canım.
Şimdi direkt atacağım.
Aa, direkt ısınmış.
Direkt atacağım. Domatesim hazır mı Serpil'cim?
Soydum.
Şeye koymayacağız değil mi yağ?
Ha tamam, onu da açalım. Ee, yok.
Zemine.
Şimdi bu antrikotun e, güzel bir kısmı hep yağ kendinde olduğu için hiç şeye gerek yok. Ben bunu, bu benim bu arada bu, bu yapacağım şey benim izinli günlerimde benim kızımın da çok sevdiği antrikot.
Ortadan ikiye böldük. Ne şanslısın değil mi?
Yani bu sabah kahvaltısında e, Didem.
Ne kızının adı? Didem, çok şanslısın.
Didem diyor anne gel diyor.
Didem.
Evet Didem. İki gözüm, anlamı iki gözüm.
Çok güzel. İki gözüm.
Evet. Şimdi tava ısındı. Bu e, tavanın zaten sıcaklığıyla
Didem. Evet, tavanın sıcaklığıyla üst üste
kapak var mı Serpil'cim?
Ha dur şunu deneyelim.
attık. Artık gözü kapalı atıyor Semra yani. Hiç önemli değil. Ben bunu diyor her halükarda yapacağım zaten diyor.
Evet.
İşte.
Çok mesela yanlış bir bilgi var. Sürekli e, su koyuyorlar.
Heh.
Suyun üzerine eti koyuyorlar. Asla. Ha bu arada hazır Kurban Bayramı gelmiş. E, onu da söyleyeyim. Kesinlikle eti yıkamasınlar.
Ha, Nermin yıkıyor.
Selamünaleyküm.
<laughs>
He.
Aleyküm selam.
Ay.
Kıymayı yıkayanları da biliyorum.
Aa, yıkıyor.
Ben onu da biliyorum.
Aa.
Sakın lütfen. Bir, tabii ki tabii tabii
Kıymayı mı yıkıyorlar?
İşte yani çamaşır suyuna basmıyorum ama en azından.
tabii. Ya ama e, suyu da değdirmeyin. Yani kesinlikle yok. Bunun kendi suyu var. Ben şu anda mesela e, desteğimi bunun kendi suyundan, etin kendi suyundan alıyorum. Siz o suyu koyuyorsunuz ya, bu suyunu bırakamıyor. Yani orada bir e, laşkalaşma oluyor. Eti hem sertleştiriyor.
Şimdi neden yıkıyoruz aslında biliyor musun? Ee, kurbanda maalesef toplu böyle kesildiği için birçok kişinin eli değiyor.
Bunlar olur mu Semra ona?
Ve o el değince
Buna.
Olur olur.
ister istemez et yere düşüyor hocam.
Evet evet.
E tüy yapışıyor, kirpik oluyor, kaş düşüyor bilmem ne. Ya tamamen <laughs> psikolojimizi rahatlatmak adına şöyle bir üç dört su yapıyoruz. Çok fazla değil. <laughs> üç dört suda
Yani
Üç dört su.
ya ben e, yani şöyle söyleyeyim, tabii etin kemikli et olduğunda satır da güzel vurmuyorlar.
bitiriyoruz vitamini.
E, oradaki yoğunluktan dolayı tamam kemiği, kemiği falan geliyor.
Evet. Heh.
Orada ne yapacağız? Haşlama yapacağım bir yemeği tamam. E, için, hani içiniz rahat değilse ama işin gerçeği
Ha bak bu da güzel, doğru. Haşlamaya önden yapılabilir. Hani yıkayıp vitamini öldürmek istemiyorsanız haşlayınca öyle üstünden öyle köpük köpük kara suyu çıkıyor ya efendim.
evet evet.
Ee, onları böyle kevgirle alabilirsiniz. Doğru.
Evet.
Sonra da süzmek gerekiyor.
Tabii tabii yani en azından o.
Bak bu da yıkamayla yani biliyorsunuz kaynayınca bir şeyler de ölüyor ya, mikroplar falan filan.
Yapacaksanız onu yapın. Zaten et yani bu şu e, sıcaklıkta hiçbir mikrop burada dayanamaz zaten.
Hepsini gönderdik. Ne mikrobu?
Ya yani
Korona ile aran nasıldı? Dur orada kesme. Sana ben burayı vereyim tatlım.
tamam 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 tamam. Olur.
Heh. Heh.
Sebzeleri orada yapalım.
Tamam.
Koronayla nasıldınız?
Koronayla nasıldık? Ben e, bol bol ilik suyu içtim.
Tabii.
Bol bol. Ben zaten benim e, restorantıma gelen misafirlerim de biliyor. Gelir gelmez ilk onlara yok.
Oldu mu korona?
Ha, çok şükür.
Ben olmadım. Çok şükür. Yani en azından olmadığımı biliyorum.
Hı hı.
İyiydik.
Ben de öyle bir grip gibi oldum ama herhalde değildim yani, yaptırdık çünkü çıkmadı tahlillerde falan. Değildik herhalde Serpil.
Yok canım, Allah vermesin.
Şimdi aşımızı olduk. Sen oldun mu Sema?
Yok.
Ben olmadım ben.
Ya onu da muallakta yani bilmiyorum.
Ya işte
Yok.
Psikolojimle alakalı bir şey.
ne bileyim olduk işte, güvene aldık kendimizi.
Biz valla o.
Ne yapalım çevremizdekileri.
Protein çok önemli. Bence e, vücut direnci çok önemli.
Protein yiyin aynen.
Ben bu süreci e, çevremdekilerle beraber hep protein yiyerek, ya proteinli şeyler illa hani et herkesin alabileceği bir e, şey olmuyor artık, ondan çıkmış bu durumda. Et yenilemiyorsa e, kasaplardan kemik alınıp kemik sulu etler yapılabilir.
Evet. Hı hı.
E, yapacak bir şey yok. Ben zaten pandemi boyunca da o kısıtlamalarda her zaman söyledim, gelip hani hiçbir yerden alamıyorsanız gelin benden bunu söyleyin, ihtiyacı olan kişileri gönderelim ama muhakkak proteini evde eksik etmeyelim.
Hı hı. Tamam.
Çünkü e, bağışıklık sisteminin dinç olması çok önemli bir şey. Nermin'cim
Lokum gibi oldu bile.
Evet kuzum.
Şimdi mevzu ne? Karamelize oldu. Bu et kendi yağı, kendi suyuyla.
Evet. Bakın ee, tavamızın zeminde bir böyle karamel rengini almaya başladı. Kendi yağı, ekstra bir yağ eklemedi Semra.
Yok hiç şey. Ama e, ekmeği banarak ben yemeği seviyorum diyenler olur.
Ben seviyorum ama diyetteyim, banmayacağım.
Ama bir şey söyleyeyim. E, şu anda bu etin kendi yağı, kendi lezzeti, kendi suyuyla yapıldı ya. Biraz sonra domatese de pişecek.
Hı. Bir de şey diyorlar Semrah ya, tuzu eklersen diyor sertleşiyor. Öyle bir şey var mı?
E, tuz her zaman en son.
Ha, en son tamam, doğru yapıyorsun.
En son. Evet. Şimdi bu çok güzel bir şekilde oldu. Ha bu arada Kurban Bayramı, bu benim dinlenmiş et.
Hı.
Kurban Bayramı'nda kesilen hayvan serttir.
Ondan antrikot olmaz.
Dediğim gibi. Yani e, dinlenecek.
Dinlenecek.
Şimdi ben e, o misalde gidelim. Biraz su var mı?
Çok güzel. Bakın o hafif yaktığımız yerlerdeki lezzet başka oluyor.
Az.
O ya, zeminde tavada karamelize olan kısım.
Yani evet. Çok az.
Oo. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bayram gibi bir program.
Çok az. Ekmeği banmak isteyenlere bir saniye.
Evet, ekmeği banmak isteyenlere, zayıf ve ince narin olanlara,
Bizim gibi.
bizim gibi birazcık yağ gezdirdik mi gezdirdik.
Biraz da.
Aa.
Bu ekmeği banmak isteyenler ama diğer türlü zaten domatesi ilave edip de kapatabilirdim konuyu.
Çok güzel koktu ama Semrah.
Sadece evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.